Evet arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Bugün konumuz elektriksel alan. Evet, elektriksel alan. Elektriksel alan soru çözümüne geçmeden önce bir tanımından bahsedelim diyorum. Tanım olarak yazarsak artı bir birim yüke uygulanan elektriksel kuvvet. Uygulanan kuvvete elektriksel alan denir. Tanım olarak bunu yazdıktan sonra biraz üzerinde durabiliriz aslında. Bir bağıntıyı kullanalım. Şöyle ki burada bir tane artı bir Q yükümüz olsun. Şu artı Q yükümüzden şöyle uzaklıkta artı bir birim yük varmış diyelim. Bu artı bir birim yük ile D uzaklığındaki elektriksel alanı hesapladığımız için artı bir birim yüke uygulanan kuvvetten bahsetmiştik. Eğer şuradaki artı ve artı olduğu için elektriksel alana bakarsak buradaki elektriksel alan değeri bu yönde olduğunu görürüz. Bir de bunun değerini bulmak istersek deriz ki E eşittir K Coulomb sabiti çarpı yük çarpı 1 bölü aradaki uzaklığın karesi. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir etkisiz bir değer olduğu için, etkisiz eleman olduğu için buradaki elektriksel alan değerimiz K eşittir Q bölü D kare deriz. E eşittir K çarpı Q bölü D kare deriz arkadaşlar. Bu bizim elektriksel alandan bahsederken elektriksel alan değerini hesaplamak için kullanacağımız bir değerdir arkadaşlar. Eğer biz bunun birimine de bakmak istersek, buradaki birimine bakarsak birimimiz buradan birim yüke uygulanan kuvvet olduğu için burada Newton bölü Coulomb deriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar burada birkaç tane soru da çözebiliriz veyahut da şöyle diyebiliriz. Ne diyebiliriz? Bir tane küçük bir soru çözelim burada.
Soru. Sonra soru çözümüne geçeceğiz zaten. Kaç olsun? Şu eksi 8Q kadar olsun. Eksi yüktür. Şöyle diyelim. Şurada bir tane artı Q yükü olsun. D kadar uzaklıkta olsun. Şöyle şuralarda bir yerde ne olsun? Yine D kadar uzaklıkta bir X noktamız olsun. Q yükü X noktasında elektriksel alanı E olsun. Buna göre toplam elektriksel alan kaçtır diye sorduk. Q yükünün X noktasında oluşturduğu elektriksel alan E kadarmış. Şuradan şu 1 artı 1 yük var gibi kabul ettiğimiz için buradaki artı Q yükümüz bu tarafa doğru bir elektriksel alan oluşturacak E kadar. E dediğimiz değer K çarpı Q bölü D kare demiştik. Şimdi buradan 8Q'luk bir yükümüze baktığımız zaman arkadaşlar 8Q değerindeki yükün X noktasında oluşturduğu elektriksel alanı hesapladığımız zaman buradan şu tarafa doğru eksi ve artıya baktığımız zaman artı bir birimlik yük var demiştik burada. Eksi olduğu için elektriksel alan burada bu tarafa doğrudur. Bu da E1 diyelim buraya. Burada bileşke değerini bulacağız arkadaşlar. Şöyle E1 bu tarafa doğru. Şuradan da şu tarafa doğru E1 elektriksel alan vardı. Bu kimin? Artı Q yükünün oluşturduğu elektriksel alan idi. Buradaki E1 değerini bulmak istediğimiz zaman buradan K çarpı 8Q bölü 4D kare arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar olan uzaklığımız bizim 2D olduğu için 4D kare olur. Buradan gerekli işlemleri yaparsak 2 çarpı K çarpı Q bölü D kareyi bulmuş oluruz. Buradan diğer değere baktığımız zaman arkadaşlar E eşittir demiştik. K çarpı Q bölü D kare. E demişsek buna da 2E diyebiliriz. Ancak ne tarafa doğru? Zıt yönde bir değerdir. Burada bizden elektriksel alan X noktasındaki elektriksel alanın bileşkesini istediği için arkadaşlar ne deriz buradaki X noktası dersek bu tarafa doğru E kadar değerimiz vardı. Şu tarafa doğru da 2E kadar değerimiz vardır. Dolayısıyla EX dediğimiz noktadaki bileşke kuvvet buradan E kadardır deriz. Veya yön olarak da bildirebiliriz. Elektriksel alan vektörel bir değer olduğu için eksi E de diyebiliriz. Ama biz yönünü gösterdikten sonra orada bir daha göstermemize gerek yok arkadaşlar. Evet, birkaç tane soru bakalım buradan.
Hemen burada bir tane sorumuz var. Diyor ki, hemen soruyu okuyayım. Q yükünün O noktasındaki elektriksel alan değeri E ise O noktasındaki toplam bileşke elektriksel alan ne kadardır demiş. Şuradan hemen Q yükü E kadar demiş. Q yüküne baktığımız zaman şuradan şu tarafa doğru arkadaşlar E kadar bir değer. E dediğimiz değere önce bir bakalım. E eşittir K çarpı Q bölü bunlar R olarak alabiliriz. Yani yarıçaptır. Buradan R kare diyelim. Bu E denilen değere eşittir dedik. Şimdi aynı şekilde şuna baktığımız zaman 4Q olduğu için şu yönde 4E'lik bir değer elde etmiş oluruz. Aynı şekilde şuna baktığımız zaman bu da aynı yönde bir 4E daha uygulayacaktır. Arkadaşlar burada artı bir birim yük var demiştik. Dolayısıyla 4Q artı olduğu için bu tarafa doğru 4E'lik bir elektriksel alan oluşturur. Eksi 4E bu tarafa doğru çektiği için artı bir birim yükü 4E'lik bir elektriksel alan oluşturur. Ve şuradan da şu tarafa doğru arkadaşlar 2Q olduğu için yine buradan 2E'lik bir elektriksel alan oluşturdu. Kaldı buradaki bizim eksi yükümüz. Artı yükümüz elektriksel alanı E kadar ise eksi yükümüzün de yine E kadar ancak şu tarafa doğru yani kendine taraf bir E kadar daha uygulamış oldu. Şimdi bakarsak şurada aşağıya kadar çekersem bunları arkadaşlar şöyle uzatırsam 2E'lik bir değer vardı. Şöyle alırsak şuradan şu tarafa doğru da yine E ve E kadar 2E kadar bir değer vardır. Ve şurası toplam 120 derecedir. Tam açı ortayı kesecek şekilde 4 ve 8E kadar bir değer vardır. Gördüğünüz gibi şu ikisinin arasındaki açı 120 derece olduğu için özel durumdan 120 derece kuvvetlerden bir tanesine veyahut da elektriksel alan değerlerden bir tanesine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan şundan ve şunu alırsak 2E de burası olursa E toplam dersek eşittir buradan 10E'lik bir elektriksel alan bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz bir üçgenin içerisine hemen kütle merkezine bir O noktası tespit etmişiz burada. Oluşturduğu elektriksel eksi Q yükünün burada oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü E kadar ise diyor, O noktasındaki bileşke elektriksel alan ne kadardır? Şimdi bakarsak arkadaşlar şurası 2x kadardır. Şurası x kadardır. Şurası x kadardır. Şurası 2x kadardır. X kadardır ve 2x kadardır. Kütle merkezine baktığımız zaman tabandan bir yine 1'e 2 değerini bulmuş oluruz. Biliyoruz zaten bunları. Şimdi buradan bize diyor ki eksi Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel alanın değeri, başka bir kalem bulayım buradan. Elektriksel alanın değeri E kadardır. Dolayısıyla burada yine artı bir birimlik bir yük var demiştik. Şuradan aşağı doğru E kadar bir elektriksel alan oluşturmuş. Bu E değerini bir bulmak istiyoruz. Eşittir. Ne diyeceğiz buradan? K çarpı Q bölü X kare. Arkadaşlar ben bunların yönünü gösterdikten sonra tekrar eksi Q'yu almak istemiyorum. Oradaki eksi ve artı yükler büyüklük olarak değil, sadece yükün cinsini gösterdiği için ben orada eksi yükün artı yükü çektiğini gösterdikten sonra artı bir birim yükü tekrar yine eksi yükü almak istemiyorum. Onun için böyle yazdım arkadaşlar. Şuradan bakarsam şuradaki değere baktığım zaman şuna bakalım kaç çıkıyor arkadaşlar. K çarpı 4 tane Q bölü 2x'in karesi yani 4x kare yapar. Şunları götürürsem gördüğünüz gibi o da E kadar olduğunu görürüz. Bu da E kadardır. Şuradan şu tarafa doğru tekrar işlem yapmıyorum. 4 eksi 4Q olduğu için bu da E kadar bir değer elde etmiş oluruz. Ve sadece şu kaldı. Bu da aynı şekilde 2x kadar olduğu için şu tarafa doğru o da E kadarlık bir değerle itmiş olacak. Şimdi bileşkesini almak istersek arkadaşlar şu bir eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar şurası 30'dur, şurası 30'dur, şurası da 30'dur arkadaşlar. Dolayısıyla şurası 120 derecedir. Onu göstermek şimdi karıştırmak istemiyorum. Dolayısıyla şöyle alırsam arkadaşlar şurası 120 derece olur. Bu tarafa doğru E vardı. Şurada da E kadar bir değerimiz vardı. Buradan aşağı doğru şuradan iki tane E, E kadar 2E kadar yapar. Şu gördüğünüz gibi E ve E ve aradaki açı 120 derece olduğu için bunlardan bir tanesine eşittir. Dolayısıyla yine bir E kadar değer eklersek toplam buradaki bizim bileşke değerimiz kaç olur? 3E kadar olur. Bu da E toplamdır veyahut da E bileşkedir deriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir tane sorumuz daha var. Buradan hemen yine bir tane sorumuz daha var. Ne diyor burada? Q1 ve Q2 yükleri X noktasında oluşturduğu elektriksel alan bileşke değeri şekildeki gibidir. Buna göre yüklerin oranı kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar şuradaki kuvveti biz bileşenlerine ayırıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi 2 birim. Aynı şekilde buradan da yine 2 birim olduğunu gördük. Dolayısıyla Q1 K çarpı Q1 çarpı 1, hani artı 1 birim yük var demiştik burada. Bölü aradaki uzaklık 2 yani 4 yapar. 2'nin karesini aldım. Eşittir 2 birim 2E'ye diyelim. E üssü diyelim. Bölü yine aynı şekilde buradan K çarpı Q2 bölü çarpı 1 diyelim. 1, 2, 3 ve 4'tür. Karesi 16'dır. 4'ün karesini aldım. Buradan yine aynı şekilde bu tarafa doğru yine 2 E üssü dedim. Şunlar birbirini götürür. Şuradan K'ları birbirini götürür. Buradan aynı şekilde yazarsam Q1 bölü 4 16 bölü Q2 eşittir 1 derim. Şunlar da birbirini götürürsem Q1 bölü Q2 eşittir 1 bölü 4 buluruz arkadaşlar. Q1 Q2 oranı 1 bölü 4'tür deriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz. Hemen şurada güzel bir soru, yorum sorusu var arkadaşlar. Şuradan diyor ki eğer A noktasındaki eksi yüklü cismi şekildeki gibi A'dan ok yönünde önce B'ye sonra C'ye getirdiğimiz zaman buradaki O noktasında oluşan elektriksel alan nasıl değişir diyor. Şimdi bakarsam öncelikle şu anki durum, burada artı bir birim yük var arkadaşlar. Şuradaki elektriksel alana E dedim. Şurada da eksi Q yükü var. Burada da aynı şekilde burada da yine elektriksel alana E dedim. Aradaki açı 90 derece dedim. İster paralel kenar yöntemiyle çözün, ister buradan herhangi bir değerde alırsak buradaki şu anda E1 denilen değer eşittir E çarpı kök 2 kadardır diyoruz. Şimdi şuradan biz şu tarafa doğru hareket ettiğimiz zaman şöyle